Karın germe ameliyatı ile ilgili karın ve bel bölgesindeki bütün problemler çözülebilir. Temel olarak bunlar birincisi deri fazlalığıdır. Göbek altındaki fazlalık deri çıkarılır. İkincisi karın kaslarının gevşekliğidir. Bu özellikle hamilelikten sonra meydana gelir. Bazen de kilo alıp vermeye bağlı karın kasları gevşer ve kişinin göbekli görünmesine neden olur. Bu problem sadece kilolu kişilerde değil, zayıf kişilerde de olabilir. Karın germe ameliyatında biz iç korseleme dediğimiz karın kaslarını sıkılaştırma yaptığımız bir işlem vardır. Bu işlem karnın düz görüntüye ulaşmasını sağlar. Diğer bir yöntem yağ fazlalığıdır. Karın bel bölgesinde, bel arkasında, yanlarda yağlanma vardır. Bu yağlanma liposuction'la karın germe ameliyatı yapılırken alınarak daha ince bir görüntü elde edilebilir. Göbekteki şekil bozuklukları, göbek deliğinin çok büyük olması yine düzeltilebilecek problemler arasındadır.